dokuz yüz doksan bir dakika, yanlış söyledim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Efendisi. Bugün sizlerle Among Us ikiyi çekiyoruz. Yani ikinci yani ikinci oynayışımızı çekiyoruz. Ee, kapımı açtım. Kapıyı kapat. Heh. İkinci oynayışı, çünkü birinci videoyu çok güzel like ve yorum patlaması yapmışsınız. Böyle devam, bu videoya da o kadar güzel like gelirse e, tabi yaparız ama şu an söylemeliyim ki bu videoyu dokuz yüz doksan dokuz kere çekmek zorunda kaldım. Birincisinde yanlış giriş yaptım ve fark ettim ki o, o videoyu girişsiz yapmışım ve yirmi dakika sürmüş. Videoyu kapattım. yirmi dakika. Ama bana göre bir saat. Sizde yirmi dakika, bana göre evet, boş verin. Az önce bir video açtım. Among Us çöktü. Sakin ol. Among Us iki saat açılmadı. Ve şimdi bir tane daha açıyorum. Bu sefer de Among Us çökerse çökerse, bak yanlış anlamadım. Çökerse, bakın. Çökerse. Başka bir şey demedim. Çökerse videoyu sileceğim ve bugün size video yok. Tabi ama çökmezse video var. Yani video çökerse şu an sizin video atmayacağımdan haberiniz olmaz. Ya çok güzel bir mantık oluşturmuşum kendimde ama siz anlayamazsınız. Tamam mı? Yani bu, bu benim mantığım. Tamam, sakin olun. Şimdi oyuna başlayalım lütfen, oyun çökme. Çökme bak, uyarıyorum. Çökme. Ne demek olduğunu biliyor musun? Biliyorsun bence. Oo, mavi oldu. Tamam. Eğlence videosu devam edelim. Aa, iki dakika videoyu durdurup ne yapıyorsunuz? Aşağıdan like atıp abone olup bir de üstüne Discord sunucumuza gelirseniz çok sevinirim. Discord sunucumuzun linki açıklamada. Açıklamada bekliyorum. Basın gelin işte ya. Şimdi Crewmate. Evet, şansımız. Az önceki videoda bu arada katil olmuştum. O video silindi. Birinci videonun başlığını hatırlıyorsanız <laughs> inşallah impostor olacağız. Olmuştuk. Ama oyun çöktü. Yani Among Us da çökmez ya. Abi Among Us ya. Among Us. Çökmez yani oyun. yüz megabaytlık oyun. Benim her çektiğim video zaten yüz, yüz, yüz otuz altı megabayt aslında yani. De konu bu değil. Konu bu değil. Konuyu saptırmayın, tamam mı? Bak siz. Siz dostlar konuyu saptırmayın. Biz de aslında bir YouTuber'uz. Bir yayıncıyız. Ne bileyim, YouTuber muyuz? Yayıncı. <laughs> Biz de iyiyiz baya. De ne yapıyoruz oğlum biz? Yavaş. Koş koş koş. Koş koş. Oo. Abi klavye sesi geliyorsa çok özür dilerim. Siz benden şu an Minecraft çekmemi bekliyorsunuz ama ben çekmeyeceğim. Tabii çekeceğim. Ama şu an değil. P C mi değil. Ama telefondan çekip... Ama telefondan da niye çekiyorum ki abi ya?
Biliyor musunuz az önceki videoda ilk ben ölmüştüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Siz şu an benden webcam istiyorsunuz değil mi? Ya webcam, webcam'im çok iyi değil. Beni anca piksel piksel görürsünüz. Sonra da videonun altına yazıyorsunuz. Abi bu piksel kalitesi ne? Oğlum iyiyse gidin siz yapın oğlum. Oğlum mu? Siz şeysiniz. Siz seyircisiniz. Oğlum ne oğlum? Oğlum ne oğlum ya, mantık uçuyor işte. Diyorum ya bu aralar evdeyken, koronavirüsteyken mantık uçuyor uçuyor. Aa, bir dakika bir dakika, burada yapabilir miyim? Beni buldular. Ölümü buldular. Tamam, Allah şükürler olsun. Buldular beni. Ölmedim o zaman değil mi? Sonunda. Şimdi ee, şimdi kimi suçlayacak da bak bak kimin katil olduğu siz bak. Adam kendi kendini raporluyor. Self report. Ben seni şimdi e, hile kullanmak da bu arada oyunda çok kötü bir şey, kullanmayın. Bence bu adam hile kullanıyor. Ben yüzde yüz hile kullanıyor bence. Olabilir mi? Yok, hile kullanmıyor galiba. Ya ben ne diyorum ya, güzel video olacak bu. Hile mile bahsetmiyoruz. Discord sunucumuz bu arada yüz kişi oldu. Yeah. Ha, bunu söylemeyi unutmuştum. Discord, benim Discord sunucusu yüz kişi oldu arkadaşlar. Siz de gelip bin kişi yapabilirsiniz. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de yani. O olabilir yani bin kişi yani. Sunucuya gelip boost'a basabilirsiniz. Yani izleyenlere kalmış. Ben bir şey demiyorum. <laughs> ne, ne diyorum ben ya? Sisi mi? Ne, ne yazıyor orada? Sisi mi? Ne? Ben hiçbir şey demiyorum bundan sonra. Hadi başla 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 başla. Şu an klavye sesi var ya. Klavye sesinden çok tiksiniyorsunuz değil mi? Değil mi? Ben de bunu bilerek yapıyorum. Like atmazsanız bu olur. Like atmazsanız bu olur. Bakın şimdi size çok havalı bir şey göstereyim. Lan lan lan. Sahne iki. Ha tamam tamam düzeldi. <laughs> Sahne yanlışlıkla A F K'ya aldım. Lütfen katil. <sighs> Sakin olalım. Sakin olalım. Sakin sakin. Sakin. Elektriğe gideyim. Bak git kardeşim. Hayır hayır hayır. Yürü git. Oy beni öldürdü sandım ha. Hani kırmızı şey çıkıyor yani. Anladınız mı? Beni öldürdü sandım. Beni öldürseydi. Bu arada Among Us bir daha çökmeyecek değil mi? Among Us. Oyun P C. Dostum çökmeyeceksin değil mi? Bak dostum çökersen kötü oluruz ha. Yani şu an YouTube'a bir şey yetiştirmeye ben geçiyorum. YouTube'a bir şey yetiştirmeye çalışıyorum.
Yani çökersen seni bitiririm ama ben hiçbir şey <laughs> demek istemiyorum, tamam. Çünkü korkuyorum yani, telif yeme hakkımız var. Neyse tamam, ses ol. Şimdi ne diyor bunlar? İngilizce bilseydim bilirdim. Biliyorum. <laughs> Ama size açıklayamam. Kendi içimde anlıyorum İngilizceyi. Yandan da Google... Bu arada yandan Google çeviriye bakmıyorum. Kesinlikle bakmıyorum. Sizin sandığınız gibi Google çeviriye bakmıyorum. Bakmıyorum ama kendi kafamda Google çeviri var. Ona bakıyorum. Hile sayılıyor mu? Sayılmıyor değil mi? Ha? Değil mi? Değil mi? Yanımdakiyle konuşuyorum ya. Manyak mıyım ben? Tamam hadi. Oha. Oha, moru atın diyor. Vote me. Diyor ki beni beni oynayın. <laughs> Çok yüksek I Q'lu galiba arkadaş. Bir dakika. Ne oldu? Herkes geçmiş. Ha, biri de mister Obama <laughs> gelmiş. Tamam, konuşmuyorum. Konuştukça berbatlaşıyoruz. Lütfen videoyu sadece izleyip, hani izlemeyip bir dakika like atıp abone olup Discord sunucusuna gelin açıklamada. Bir dakika, ben buraya niye yorum yapı eklememişim? Hiç uğraşmayacağım. Vallahi hiç eklemeyeceğim. <laughs> Beni alakadar etmiyor. <laughs> Tek böyle animasyonlarım var. Yorum yapı da hiç uğraşamam. A- arkadaşlar dün bir tane video attım, tamam mı? on aboneydik. Video dört beş abone kastık. Vay be, kanal iyi gidiyor. Belki çekiliş yaparız, bilmiyorum. Yani ben yayıncıyım dediğim gibi. <laughs> Yani onun için. Şimdi bir dakika. Aa, biri daha çıktı. Bir dakika, elektriği. Abi bak, önümden biri çıkacak. Beni öldürecek. Sonra ben de sinirleneceğim. Sonra ben de oyunu kapatacağım. Bir daha gireceğim. Videoya yine başlayacağım. İş işten geçecek, yine oyun çökecek. Sonra ben sinirleneceğim. Bu monitörü canlandıracağım. Ha, mavi ölmüş. Oh be. Kurtuldum. <laughs> Hayır, mavi. Mavi ölmüş. Dostum. Öl bana. Oha. <gasps> Biliyordum bu ikisi olduğunu. Bak şundan şüpheleniyordum. Aa, bundan şüphelenmedim. Ama şunun şapkası çok tatlıymış. Senin şap şapkan pardon. Evet, şapkan. Başka bir şey anlamayın. Şapka. Şapka. Çok ayıp arkadaşlar. Siz ne an? Bir dakika lan. yüzde yüz I Q. Yaptığım şeyi bilseniz. Ya ikinci monitörde O B S var ya. Heh, O B S'e basıyorum play game'in şey yapmak için. Ama hiçbiriniz anlamadınız bu dediğiniz şeyi. Onun için ben de hiçbir şey demiyorum. Yani şu anda hiçbir şey anlamadınız büyük ihtimal. Oğlum niye burası çıktı herkes ya? Ben de çıkıyorum. Şu videoyu durduramıyoruz ya. Sinirim bozuluyor. Bu arada North America'da oynuyorum çünkü Avrupa çöktü. Harbi çöktü. Avrupa sunucuları çöktü çöktü. Böyle var ya, şey oldu. Nasıl anlatsam? Şeye döndü Avrupa. Ee, artık şey olmuyor Avrupa sunucularında. Nasıl desem, oynanmıyor. Çünkü her oynadığınızda bir çöküyor yani.
Harbi çöküyor. Ha bu arada şimdi bakın. Oha on beş abone olmuşuz. Ne, ne zaman yaptınız siz bunu? Ne zaman? Bu arada bazı arkadaşlarımız Discord'da kayıt olduktan sonra şey yapıyorlar. Şikayet ve öneri kısmını yazıyorlar. Şu telefonunuzu ya da bilgisayarınızı sola kaydırın. Sohbet odasına yazın lütfen. Yani şikayet ve öneri yazmayın. Lütfen yani yeter. Saatten beri bunu anlatmaya çalışıyorum, yeter. Hayır, hep bunu yapıyorlar ya. yüz kişi de aynı hatayı yaptı. <gasps> Katil. <laughs> Videonun başlığını <laughs> inşallah crewmate oluruz yazmazsam. Yani <laughs> iki kere daha impostor olursam videonun başlığını bu yapacağım büyük ihtimal. Oo kanka kesin mi birinizi? Şaka yapıyorum, şaka şaka şaka. Oğlum ne ara öldürdün ya? Oha bana adam bırakmamış adam. Baba bir, iki, üç. Oğlum üç kişi ne ara öldürdün? üç kişi bak, üç ne ara oğlum? Ne yaptın sen? O adamın ismi on üç. Bu arada arkadaşlar oyunda bir hile var. Biz dün denedik kardeşimden. İsmimizi normal yaptık. Katil olamadık bir kere bile. Şu ismimizi on üç yaptık. Katil olduk beş kere ya. Bu nasıl bir şey? Bence o katil olabilir. Ama değil. Ben katil ama ben katil değilim bakın. Kırmızı yazıyor ama ben katil değilim. Emin olabilirsiniz. Emin olabilirsiniz. O hayır hayır hayır. No ben değilim. No hayır. Ya ya. Lan ama ama beni oylayacaklar şimdi ya. Ya neden? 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 Çok kötüsünüz biliyor musunuz? Siz var ya siz. Siz siz bu tayfa. Oğlum niye yalan söylüyorsun? Kardeşim sensin. Ben seni şimdi oylayayım da bir güzel gör. Oğlum herkes bana verdi ya. Of. Abi adam bile öldürmedim. Maç direkt bitti ya. Ya uf. Yani nasıl bir kafada yaşıyoruz? Hayır ben nasıl şey oldum anlamıyorum. Anlamıyorum yani. Ben nasıl kaybettim ya? Kaybettim. Şaka gibi ya. Kaybettim ya. Neyse tamam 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 tamam. Kazanacağız. Eminim kazanacağız ama bu oda boşaldı mı galiba? Aynen herkes çıktı. Herkes bo herkes boşaldı bu odadan. Herkes gitti bu odadan. Oha eski lan, videoyu açma. Videoyu açma. <laughs> Yani yanlışlıkla video açacaktım. Eee Bu arada öbür videonun başlığına yazmışım, demişim ki inşallah impostor olurum falan yazmışım. <laughs> Aleykümselam kardeşim. Ee, çoğu kişi şey yazmış. O da dua mı ediyorsun impostor olmak için? Bu ne, ayin, fa ayin falan mı yapıyorsun yazmışlar. <laughs> Gülmekten şey oldum. Tamam. Videonun başlığı ya crewmate ya da impostor. Ve bir tane bile dislike gelmiş ve siz bunun içine dislike atacaksınız değil mi? Hele öyle bir şey yapın. Var ya sizin size hiçbir şey demem tabii ki. Tabii devam edelim. Oha ne yapıyorsun? Lan oğlum ne niye niye bastınız? Niye bastınız yani? Beni sinir mi etmek istiyorsunuz kardeşim yani? Bile bile basıyorlar ya. Evet. Videoya like atıp abone olup Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Evet, bir ara mikrofonu kapatacağım. Haberiniz olsun. Bir dakika, kime oy... Ha ben geçeyim bekle. Bence on üç. Bence on üç. on üç değilse Brady. Tamam on üç değil galiba. on üç mü? on üç mü? on üç bence. İnşallah on üç. Lütfen on üç olduğunu söyle. Videonun başlığını inşallah kazanırız yapacağım. <laughs> Artık böyle başlıklar. İnşallah kaybederiz. İnşallah kazanırız. İnşallah. İki dakikalık sesini kapattım, şimdi açacağım. Adam yazıyor diyor ki ben sizin var ya. Katil olduk. Sonunda, sonunda katil.
Şimdi yapmamız gereken ilk iş Brett'i öldürmek. Gördüler abi, bu ne ya? Evet, yine kaybettik. Her zaman kaybediyoruz. Bu ne ya? Hep kaybediyoruz. Kardeşim bir de hep kaybediyoruz yani. Hep. Evet, mikrofonun basını patlattım az önce. Bas! Tım! Ses kontrol! Tamam, yeter. Evet. Her zaman kaybediyoruz. Bunun adına bir like alıp El Fatiha okuyabilirsin. Pardon. Bir like atıp bize dua edebilirsiniz. Abone olup bize bir e, dua yollayabilirsiniz. Pardon ya. Abone olup bize dua edebilirsiniz. Discord sunucumuza gelip de bize ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey. Tamam. Bu kadar. Discord'a gelin ama. Hayır hayır. on üç impostor. on üç impostor bence. Bence o katil. Yüzde yüz eminim o katil. Ay eminim artık onun katil olduğuna ya. Çok belli kardeşim. Yani adam gelip benim yanımda dolaşmadı. Yani şu ana kadar bir şey yapmadı da. Yani bence o katil. Yüzde yüz eminim artık. Eee. Sizce kim? Bence on üç ya. Siz, size soruyorum, evet. Size soruyorum. Sizce kim? Bence on üç. Şu an video durup yorum yazıyorsunuz. Bence kimin olduğunu söyleyin. Şu şu tayfadan dur dur. Hangisi olduğunu söyle. Ee, şimdi şunu şey yapsalar aslında hemen.
Şimdi on üç, evet. Evet, on üç intikamını aldım. Bu çocuk var ya, bu çocuk. Bu, bu, bu beni attıran çocuk. Sen sen katil misin? Değilsin. Yani intikamımı aldım. İntikamımı aldım. Bu bana yeter. Bu bana bir hafta gaz verir. Ben gidip sabotajı düzeltirken videoya like atın. Ve sabotajı düzeltene kadar like burada kalacak. Oo, yeni şey buldum. Her Keşke raporlamasaydım. Evet, sabotajı durdurmadık için like kalacak. Onun yerine abone gelecek. Yeni oyuncu. Abi oyun çöktü sandım. Bence de Cihan. Cihan impostor. Hmm. Impostor yazdım. Allah beni ne yapmaya. Impostor yazdım. İngilizce'de bu kadar. Tamam, abone de kaldırım. Yeni oyuncu Discord sunucusu. Link açıklamada, gelin. Bence Cihan Venüs. <laughs> Adam ismini Venüs yapmış. Manyak ya. Where is Cihan impostor? Cihan değilse budur. Bu da değilse budur. Bu değilse budur. Her şekilde ben kazanıyorum. Ne ne ne? Ne ne ben değil, ben değil. No red. Ben katil değilim. No red. Red değil. Red katil değil. Ben ben katil değilim kardeşim. Ben değilim. Ben değilim. Lütfen. Ben değilim katil kardeşim. Ha, şu oyuncuyu katalım. Ekran görüntüsü katırsam şu an çok gıcık olursunuz değil mi? Biliyorum. Onun için de yapacağım. Şu an bir bas yapayım mı? Bas. Bas. Ne dediğimi hiç bilmiyorum. Bence hiç bilmeyeyim ya dediğim şeyi. Ya bu kafayla iyi gideriz bence ya. Değil mi? Evet evet. Ben ne diyorum ya? Devam, devam edelim. Venüs ne diyor bize? Venüs kardeşim sen ne diyorsun ya? Hayır, hayır ben değilim. Ben değilim oğlum ya. Üf. Yine beni attılar. Sinir oluyorum. Ben biliyordum. Şaka yapıyorum. Bilmiyordum da yani. Bu kadar da olmaz kardeşim. Yani ben niye kaybediyorum ya? Hep kaybediyorum. Hadi son bir maç daha atalım. Şimdi son bir maç attığım için <laughs> dislike atacaksınız değil mi? Şaka lan, kim takar bizi? <laughs> Bir dakika. Bir dakika, ne yapıyoruz? Adam adam.
Bir şey yazmak istemiyorum. <laughs> Siz de o maç başlayana kadar like atıp abone olup, pardon like attım. Abone olup Discord'unuza gelin. Evo. O ne oğlum ya? Ben demedim. Sensin tabi kardeşim. Sensin tabi kardeşim. Katilsin. Ya bu adam katildi de yani bize söylemedi bence. Oyun hata verdi. O adamın katil olma imkanı yok yani. Katil olursam şu an çok mutlu olurum değil ama olamadım yine. Ya neyse bir, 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 bir videoyu daha şurada kapatalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. İyi oyunlar. Bay bay.